Adı Kader'di. Kadersizliği adında gizliydi. Tanıştığımızda henüz 16'sındaydı. Sapsarı saçları, masmavi gözleri vardı. Yanakları al al, dudakları kirazdı. Gül dalında açmamış goncaydı. Kirli bir el değmişti beyaz ufuklarına. El ki kırılası, yok olası, kahrolası, hain bir niyetin çirkin soytarısı. Simitlerimi satıyordum Kilyos sahilinde. Kaderimin susam taneli simitlerini. Sabahtı. Güvercinler, serçeler yaylımdaydı. Bir gevrek demişti mavi gözlü kadın. Bir gevrek simitçi demişti. Yorgun bakıyordu. Sarı dalgın saçları sonsuz ufuklara yeni sahiller çiziyordu. Yanına oturmamı istedi. Okul çıkışıymış. Kader dalgın ama yarınlara umutlu. Sarı mavi kaldırımlarda evine yürüyormuş. Çakal surat kaldırımdan kapmış kaderi. Çok ağlamış, yalvarmış, aman dilemiş. Sonra susmuş kader kadersizliğine polis abi. Kaderi tanıdığımda bir dilberdi. Gözleri masmavi, hayalleri kapkara. Ama kalbi halen tertemizdi. Tesadüfen kaderine mazhar olmuş, kirletildiği yılları duymuş, kahrolmuştu. Yeter isimli kadının 10 yıldır sermayesiymiş. İçeriye de bir hayli borcu varmış. Adım Kader, lakin kaderin neresindeyim bilmiyorum simitçi. Okul çıkışından beri canımın acımadığı bir anı hatırlamıyorum. 10 paraya satıldı kaderim bozuk para niyetine. 16'mda hayatım karartıldı. Gücüm yetmedi. Durduramadım, kurtulamadım simitçi. Pembe kaldırımlarda takunya kafalı, hamam bakışlı, salyangoz duruşlu ve çakal suratlı bir keş. Sizi tahrik ettim. Siz hiç kendinize aykırı oldunuz mu? Ve siz durup dururken sarı sıcak mavi bir masumun kanına girdiniz mi polis abi?
Bir ara ikimiz de sustuk. Birden kader, bazen at kendini diyorum şu serin sulara. Kilyos beni tutar mı? Diye boğuk bir sesle koyu maviye bakarak iç geçirdi. Ve o sakinliği yok edercesine bir ses. Yürü lan kahpe! Kader ağlıyor, benim burnum kanıyordu. Simitlerim kaderin gözyaşlarıyla buluşuyordu. Kanayan burnuma değil de polis abi, kaderin yediği silliğe ağlıyordum ben. Yapma dedim it surata, vurma, dur dedim, durmadı. Kaybol lan, gebertirim dedi. Ve elini beline götürüp silahını çekti. Kader 16'sında vurulmuştu. Bugün 26'ydı. Ve ben 16'sında bir çocuktum. 16'sında genç kızlık hayallerini, yarınlarını kaybetmiş bir kaderi dinliyordum. Ben kaderi 16'sında tanımıştım ama o 16 değildi. 26'da polis abi. O gün tası tarağı bocalamıştım. Suratı it iskelesi, bakışları hayvan ötesi cani. Hırsımdan rüzgar parçalanıyor, sular yırtılıyordu. Dinmiyordu öfkem, ne kadar vurursam vurayım çirkin suratına. Uzatmayayım polis abi. Dayanamadım bu cendereye. Cebimdeki falçatayı çıkartıp şah damarını kesince danalar gibi böğürmeye başladı it surat. Hiç pişmanlık duymadım. Hayata aykırı hissetmedim. Çünkü gözleri gülüyordu kaderin. Çünkü iç soyunun çırpınması, tiril tiril titremesi, oluk oluk kanın akması, bir ömrün en kahpe, en aşağılık duygularla kirletilmesini temizliyordu. Dahası kader gözlerini yumarken polis abi başı dikti. Yüzünde belirgin bir tebessüm vardı. Neticede kaderin gözlerinden bir defa göç etmiştim. Ve kaderin gözyaşları Kilyos'un poyrazına ve derin mavilerine karışmıştı bir kere. Benim kaderimde müebbet yazılsa ne yazar polis abi? Yaz polis abi. Bir hayata son verdim, suçluyum. Mutluyum, en azından bir kader yaşıyor. Ha polis abi, simit tablam size emanet. Çıkarsam bir gün kaderimin simitlerini yine satacağım. Issız ve tenha parklarda kaderimi arayacağım. Bir kader mahkumunun hayat penceresinden.
Ne güzel demiş üstad. Çok şey istemiyorum senden hayat. Biraz samimiyet ve biraz da samimi niyet. Düşünüyorum da bazen özlüyorum benden gidenleri, ölen sevdiklerimi, artık işe yaramaz deyip çöpe attığım ya da başkasına verdiğim oyuncağımı bile ve özlediklerinin bir daha geri gelmeyeceğini bile bile özlüyorum. Sonunda hayat dersin, hayat. Sonra derin bir oh, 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 oh çekersin ve bir cigara daha yakarsın. Hep yumuşak yanından vurur hayat seni. Ne kadar eksiltirsen eksilt, yine bir şeyler artar ve anlarsın ki hayatta en kötü ölüm birinin yaşama sevincinin ölmesiymiş. Sonra derin bir oh, oh çekip dersin ki, ey hayat, çocukluğum bittiğinden beri sırtımdan indiğin yok. Müsaade et de biraz soluklanayım. Müsaade et, biraz soluklanayım. Üstad, Üstad ne güzel demiş değil mi? Çok şey istemiyorum senden hayat. Biraz samimiyet ve biraz da samimi niyet. Şartlar, şartlar bu. Bazen kal denmez gidene. Giden gider, hayat devam eder. Ey hayat, ben senin her şeyini gördüm, tattım. Gözümün içine baka baka yalan söyleyenini de gördüm. Onlar konuştu, ben sustum, güldüm geçtim. Ve ben, ve ben, ve ben onların sadece cahil cesaretlerine hayrandım. Sonra yine bir cigara daha yaktım ve dedim ki, çok şey istemedim senden hayat. Biraz samimiyet ve biraz da samimi niyet. Dediler ki, ölüyorsun. Dedim ki, eyvallah. Dediler ki, canın üstüne pazarlık var. Dedim ki, inadına eyvallah.
Dediler ki yolun sonu. Gülümsedim. <laughs> Ve dedim ki her şeye rağmen eyvallah. Hani derler ya, deli gönül çerçevede olduğu gibi bakarsın etrafına, yürekten akıp gidenlere, bitenlere, ama ahım da var önemini yitirenlere. Herkesin vardır kimsenin bilmediği ama içinde yaşattığı bir hayat. Dedim ya, hayat bu. Ne zaman nerede biteceği belli olmaz. Bazen vedalar ağır olur. Zaten vedalar hep ağır olmuştur bende. Hep ağır. Bu gece aldım kalemi elime. Seni yazıyorum er karesinde son kez hayat. Ve ahtım olsun ki kelimesi kelimesine, cümlesi cümlesine okutacağım seni hak edene. Üstadın dediği gibi, ulan hayat, vicdansız hayat, ulan hayat, çok şey istemedim senden hayat. Biraz samimiyet ve biraz da samimi niyet. Hayat, ah hayat, çok şey istemedim senden, çok şey istemedim senden, çok şey istemedim senden. Çok şey istemedim senden. Samimi niyet. Hayat.